Merhaba arkadaşlar. Bugün labubu oyuncağımızı açıyoruz.
Sipariş vermiştik. Kargo geldi. Ve Ayşe çok heyecanlı.
Evet, açak anne. Açak anne.
Dur Ayşe, orada sana yardımcı olayım, olur mu?
Evet.
Hadi.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet, bu şekilde kutusunun ağzını açtı.
Nasıl açacağız?
Ve Ayşe yırtabilirsin.
Dur, makas getireyim mi?
Bence yırtılır. Yırt.
Ha.
Bak, yırtık yeri var. Evet. Bak. Mor Ayşe istediği renk çıktı.
Aa! Hayır, bu benim istediğim renk değildi ki.
Evet, öyle dedi sanki.
Ben buradaydım.
Bakayım.
Bunu size istiyorum.
Ha, gerçi şey bunu seçmişti Ayşe bunu.
Anne.
Ama Ayşe bu da çok güzel. Biz bu renk seçmemiştik ki, sarı seçmiştik. Bir ver bakalım. Biz sarı gelir sandık. Böyle bir şey arkadaşlar.
Çok tatlı.
Nasıl? Tatlı mı? Şöyle tutma yeri de var. Ver bakalım Ayşe.
Biliyorum.
Ver.
Üstümü takayım mı?
Aa, Ayşe bunun için var ya kaç zamandır istiyor.
Üstümü takayım mı?
Ayşe onu çantana falan takabilirsin.
Hayır anne, bu anahtarlık değil ki.
Mutlu oldun mu Ayşe Buket?
Evet, mutlu oldum da bu anahtarlık değil.
İstersen anahtarlık da yapabilirsin. Yani çantana falan takabilirsin.
Çok tatlı.
Bakayım. Bir daha ver.
İlk defa labubu oyuncağı görüyorum.
Arkadaşlarımız yine görsün. Labubu. Ayşe Labubu.
İlk defa labubu oyuncağı görüyorum.
Evet.
Burada labubu figürü var.
Bakayım. Bu ünlü Labubu'yu biz de sonunda aldık ve gördük arkadaşlar.
Ben hala istiyorum. <laughs> Evet.
Evet. Hala mı istiyorsun başka renklerde?
<laughs> Hayır.
Hayır. Bir tane yeterli. <laughs> Çok tatlı.
Ama çok tatlı değil mi?
Gülerek kullan. O zaman
Yüzünü yerim ben senin yüzünü.
<laughs> çok mu tatlı?
Evet.
Ayşe bence yüzü hiç tatlı değil.
Labubu.
Ben hiç beğenmedim.
Ama bu uyuyor.
Baksan yüzüne, Allah'ını seversen.
<laughs>
Daha tatlı bebekler varken buna bayılıyor Ayşe. Çocukların hepsi mi bayılıyor acaba?
Evet. YouTube'daki çocukların YouTube'daki çocukların her şeyi alıyorlar. Ben mesela bir tane kadın çocuklarına labubu oyuncağı alıyordu. Şimdi üç tane.
Oo, üç tane. Tamam.
Bak anne.
Labubu'yu ver Ayşe bana. Ayşe Labubu'yu ver. Evet. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.